Merhaba arkadaşlar, Burak oyun alanında. Tünellerde misin Burak? Görüyorum seni. Hadi gel, bekliyorum.
Hadi gel.
Evet. Tekrar çık. Oradan nereye gideceksin? Bak bir şey söyleyeceğim. Buradan tekrar çık. Bu sefer o büyük kaydıraktan kay. Hoppa. Oyun alanında hiç kimse yok. Tek başına Burak oyun oynuyor. Kimse gelmemiş Burak bugün ya. Tek başınasın. Kaydıraktan çıkabilecek misin? Çık bakalım. Bakalım. Rengarenk. Rengarenk toplar.
Evet anne.
Ne oldu, çıkamadın mı? Ben deneyeyim mi şansımı?
Deneme deneme.
Deneyeyim deneyeyim.
Ben de şansım deneyeyim.
Burak oradan çık. Kaydıraktan kay. Ben burada bekliyorum seni. Biz de buradan karşılayalım arkadaşlar, çıkabilirsek. Burak bekliyorum seni. Bakalım gelebilecek mi? İşte geliyorsun. Gördüm seni. Ama ters yöne döndü arkadaşlar. Burak. Mor kaydıraktan mı kayacaksın? Nereye gidiyorsun? Ha, şişme kaydırağı geliyor arkadaşlar. Evet, buna geliyor. Seni kandırıyorum diyor. Ama ben seni orada beklemiştim ya. Niye böyle yaptın?
Toplarımızda toplarımda.
Kalk yerden kalk. Burak bir de bu şişme kaydırak var ya, ona bakalım gel. Onu senin için şişirdiler. Bir de onu deneyelim. Ne oldu? Burak burada korsan sandığı mı var? Ne var ya? Onun içine top doldurmuşlar. Korsan sandık var burada.
Evet, top doldurmuşlar.
Ay acaba hazine mi var içinde? Hazineymiş Burak.
İçinde toplar var anne.
Hazineymiş o. Bak buradan gösteriyor. Korsan hazinesiymiş.
Anne ama bak. İçinde top.
İçinden top çıktı. Ama bak gel bak buradan gör. Resminde resmi var bak, korsan hazinesi.
Evet.
Bak burada bak. Sandığın içinden altınlar çıkmış burada.
Ne? Anne top ya.
Gel bak. Evet top ama burada resimde öyle gösteriyor. Gel bak resmine. Bu tarafa gel.
Ne?
Bu tarafa gel. Buradaki resimde öyle gösteriyor.
Ne?
Bak korsan. Gel burada bak.
Ha, burası
Gel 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 bak göreceksin.
zaten biliyorum.
Hayır görmedin ama gel gör.
Baktım.
Orada değil, buradakinde resimde.
Ha, bu ne?
Bak sandıkta hazineler var.
Bu ne?
Gördün mü şimdi bak bak.
Ne?
Bak korsan hazinesiymiş o. Gördün mü?
İçinde arı var. İşte arı anne.
Burak ben bu şey şişme kaydırağı çok merak ettim. Gidelim mi?
Evet, gidelim gidelim.
Hadi gidelim.
Çıkıyorum çıkıyorum. Orada sen de geliyorsun orada.
Sen buradan da kaymıştın ama artık büyüdün. Oradan kaymak istemiyorsun değil mi?
Şişiyor. Şişi galiba. Evet, hayır.
Burak şuna bin, şuna şuna. Yeşile bin bakayım.
Yeşil.
Buna bak. Ay nasıl çıkacağım? Burak gel gel buna bin gel. Zıpla zıpla yapalım gel. Hadi kay da gel.
Buradan çıkıyormuş. Ne kadar yüksek.
Evet çok yüksekmiş.
Ay.
Kay bakalım.
Burada kayıyor.
Bir de buna gel. Buna gel bak, böyle bineceksin buna. Aa Burak bu ne? Aa düştüm. <laughs> Burak bu çok komikmiş ya. Bir de sen denesene. Hadi bir de sen dene, çok komik olacak. Bekle bekle bekle. Otur buna, yeşile bin, yeşile. Çok komik oluyor. Hadi. Yeşile bin, yeşile bin. Gerçekten çok komik oluyor. Bin bir.
Bunu düşeceğim.
Hadi.
O zaman bunu da.
Neden vuruyorsun?
Anne vuruyor ya. Buna vuruluyor.
Vurma Burak, vurma.
Anne zaten buna vuruluyor oyuncak.
Tamam ama şu an bin bakayım buna. Çok eğlenceli olacak. Hadi.
Hayır yapmıyorum. Kaydan çok.
Hadi gel.
Kaydan çok.
Kaydıraktan mı kayacaksın?
Evet.
Gel.
Anne bak böyle yap.
Bakıyorum.
Kaydırağa bak. İneceğim ineceğim.
Hadi gel inelim. Aa düşeceğiz, düşeceğiz, düşeceğiz. Burak bir de buna binelim. Hadi bin.
Atlı karınca, atlı karınca. Baba! Atlı karıncaya bindim. Ben de atlı karıncaya bindim.
Atlı karıncaya mı bindin?
Evet. Her şey var. Her şey var.
Evet. Burak. Bak burada bir de top havuzu var. Hadi gel. Ne oldu, kayamadın mı?
Kayayım şimdi.
Gel gel gel.
Ha? Burada da zıplıyorum.
Gel bir de bu şey parkura gel. Gel gel parkura gel. Buna buna buna. Tırmanalım gel. Gel. Ona mı bineceksin? Hadi gel. Çok eğlenceli değil mi?
Evet, çok eğlenceli.
Parkurdan çıkalım. Parkurdan çıkalım. Nereye gidiyorsun? Borularla mı oynayacaksın?
Buradan top alacağım. Tane. Hepsini bağlamışlar.
Yukarı çıkmıyor ama.
Bunlar nasıl yapacağım?
Çok doldurman lazım içine yukarı çıkması için. Biz geldikten sonra her yer açıldı Burak. Bak her yeri açtılar şu anda. Renklendi. Bak her yeri açtılar, renklendi. Çok mu eğlenceli? Çok mu sevindin?
Baba! Hayır hayır.
Burak. Gel bir de burada bak, burada şey var. Gel bir de oraya girelim. Gel, burasını merak ettim.
Burası çok eğlenceli baba.
Gel bak buraya gel. <laughs> Burak onu kum torbası mı zannettin? Ne varmış burada?
Böyle bir tane parkur.
Burak yoksa burası korsanın evi mi? Olabilir mi?
Anne parkur burası.
Parkur mu? Ben yanlış mı biliyorum?
Evet parkur parkur.
Çocuk parkuru ama değil mi?
Evet. Ben dedim
Hadi gel.
bayıldım. Zıpla.
Burak bunların içinde ne var? Çok merak ettim ben. İçine düşmeyesin.
Aşağı düşürüm anne.
Aa arkadaşlar içi çok genişmiş aslında. Hadi gel bakalım.
İniyoruz. Şöyle.
<laughs> Burak camdan gözüküyorsun.
Ne?
Camdan gözüküyorsun evet.
Biliyorum sen
Hadi gel. Aa Burak burada trambolin var.
Trambolin.
Ay düştü. Trambolinde takla at hadi. Zıplama ama takla at. Tamam mı?
Trambolin.
Takla at takla.
Trambolin.
Sen zıplayınca top da zıplıyor seninle beraber. Takla at bakayım. Burak. Takla at takla hadi. <laughs>
Çok zıpla.
Taklatmayı unuttun mu?
Takla.
Anne buralarda zıplayacağım. Trambolinde çok iyi oynadım ben.
Trambolinde çok iyi mi zıplıyorsun? Çok zıplama ama, çok zıplama.
Midem mi bulanıyor?
O tehlikeli çünkü biraz oğlum.
Niye?
Trambolin biraz tehlikeli.
Niye?
Korkma korkma. Taklatacaktın hani. Zıplamadan taklatabilirsin. Vaz mı geçtin? Aa bak burada da parkur var.
Vazgeç.
Orayı da tamamla.
Neyse yapmadım ben. Geri geri.
Hadi gel. Tamamlayalım. Oyun alanına girmeyi çok özlemiş Burak arkadaşlar. Çok mutlu oldu şu an. Hiçbir şeyi gözü görmüyor. Değil mi Burak?
Şimdi bunun için.
Evet, devam et.
Şimdi bunun içinden geçtim.
Devam et.
Bunun içinden geçtim. Tamam.
Devam et. Buraya daha önce gelmiştik, hatırladın mı?
Evet.
Aferin sana ya. Çok doğru. Sen zıplayınca yer sallanıyor Burak. Neredesin? İşte buradasın.
Aa, buralar çok zor.
Burak bu atlı karıncaya bir daha binelim. Birazdan çıkacağız çünkü. Hadi gel. Tekrar mı parkur yapacaksın?
Evet. Tekrarlayacağım.
<laughs> Hadi gel. Bekliyorum seni. Burak parkuru daha çok seviyor arkadaşlar. Evet hadi gel.
Ne çıktı? Aşağı indim. Tamam.
Bekliyorum seni.
Şimdi şöyle gidiyorum. Şimdi bir daha buralar.
Hadi gel.
Böyle başlıyoruz.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Koş, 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 koş. Trene bin. Evet, evet, evet. İşte buradasın. Hadi gel. Parkuru tamamla gel. Burada bekleyeceğim seni. Parkuru tamamla. Parkuru tamamla.
Tamamladım. Tamamladım.
Tamamlamadım. Burada bitiyor parkur.
Evet, bekliyorum. Parkuru tamamla. Evet, bitiyor parkur. Kazandım Burak. Aferin sana.
Ben kazanmadım anne.
Kazanmadın mı? Evet. Şimdi bunlara da vur, kum torbalarına. Evet, aferin sana. Şimdi diğer tarafa gidelim hadi. <laughs> Hadi gel. Bir parkurda burada mı varmış Burak? Aferin sana. Sen Survivor'a mı gideceksin? Bir de buraya, Burak. Burak, buraya tırmanabilir misin? Şuraya. Burada, burada. <laughs> Bakalım ne kadar çıkacaksın. Hiç çıkamadın ya. Yapamadın. Onu da yapamayacaksın, bak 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 bak. Aa, yapamadın. <laughs> Yapamadın, yapamadın. Hadi biraz daha hızlı. Dene hadi dene, becerebilirsin bence. Aferin sana. Yaptın Burak. Aferin, aferin, aferin. <laughs> Başardın. Gücün mü bitti? Hadi son bir kez kaydıraktan kay, şimdi çıkmak zorundayız.
Niye?
Zamanımız doldu. <laughs> Koş koş koş, kaydıraktan kay. Hangisinden kayacaksın? Yakaladım.
Ama bitti.
Şimdi de büyükle kay, büyük. Morla kay. Burak, mor salın kaydıraktan kay. Mor kaydıraktan kay. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.